Değerli Bergamalılar, Bergama Sevdalıları platformunu oluşturduk. Peki soranlar oluyor, nedir bu Bergama Sevdalıları platformu diye. Değerli Bergama halkı, sizlere bunu açıklamak istiyorum. Biliyorsunuz ki 31 Mart 2019 Pazar günü yerel seçimler yapılacak ve bizler Bergama'mızı da önümüzde 5 yıl yönetecek olan belediye başkanımızı seçeceğiz. Bergama Sevdalıları platformu kesinlikle herhangi bir siyasi görüşe sahip olmayan, sadece ve sadece adından da anlaşılacağı üzere Bergama'mıza gönül vermiş, tamamen Bergama sevgisiyle yoğrulan ve Bergama sevdalılarından oluşan bir platform olacak. Yani içinde Bergama sevgisini yaşatan her Bergamalı oluşturulan bu platformda yerini alabilir. Yani oluşturulan Facebook sayfasında Bergama hakkındaki düşüncelerini paylaşabilir, fikirlerini, projelerini açıklayabilir. Amacımız Bergama'da yaşayan ve Bergama'nın havasını soluyan her bireyin Bergama için düşüncelerini söyleyebileceği bir ortam yaratmak. Amacımız Bergama halkının kendini ifade edebileceği bir ortamı sizlere sunabilmek. Amacımız seçeceğimiz belediye başkanının bize verdiği sözlerin arkasında durup durmadığını, bu sözleri yerine getirip getirmediğini araştırmak ve yerine getirilmeyen sözlerin yerine getirilebilmesi için yönetime baskı oluşturmak olacak. Bugüne kadar da partilerin belirlemiş olduğu adaylara sürekli oy verdik biliyorsunuz ki. Artık bundan sonra bilinmelidir ki bizler vizyon sahibi olan, Bergama'ya projeleriyle imza atacak, vizyonu yüksek olan belediye başkanlarını seçmek istiyoruz. Bu başkanların kontrolünde verilen sözlerin yerine getirilebilmesi için koşturacak bir ekip istiyoruz aslında. Bizim partimiz yok. Bizim siyasi düşüncemiz yok. Biz sadece ama sadece Bergama ve Bergama halkının huzuru için varız değerli dinleyenlerimiz. Eğer bizler hep beraber güçlü olursak inanın ki Bergama kazanacak. Bunu unutmadan da hiçbir partiyle irtibatımızı kesmeyeceğimizi, her adayın projelerini açıklaması için çaba sarf edeceğimizi, hangi aday ve oluşturulacağı ekip güçlüyse onlara yöneleceğimizi sizlere aktarmak isteriz. Biz AK Partisi, CHP'si ile, MHP'si ile, İYİ Partisi ile, biz Alevisi, Sünnisi ile, biz Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Romanı, Arnavut'u ile halkız. Halk olarak da yapılan her işin takipçisi olacağız. Tüm Bergama sevdalılarını bu platformda yerini almaya davet ediyoruz. Ben Levent Aydın, Bergama Sevdalıları platformunun kurucusu.